Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Ee, slime videosu. Yani slime yapacağız. Ve e, hava da e, zaten aşırı sıcak. Ben de hani eğlenmek için neden bir sebebim olmasın diye hemen karşımızda olan kırtasiyeye gittim. Ve e, şimdi sizlerin göz önünde bir slime yapacağım. Her zaman slime yapmayı e, çok seviyorum ama sizlerin karşısında yapmak daha da <laughs> eğlenceli oluyor. O yüzden şimdi kaseme tutkalımı döküyorum bu şekilde. Bu arada yeşili gördüm. Yalan yok. Yeşili gördüm. Turuncuyu gördüm. Pembeyi gördüm ama kırmızıyı hiç görmedim. Böyle kameradan biraz pembemsi çıkıyor olabilir ama kıpkırmızı. Ee, bunu tabii suyla ım, hani birazcık daha, bu çok yoğun çünkü bu arada P V A tutkalı. Ee, o yüzden e, şu suyla birazcık hani e, <laughs> cıvıklaştıracağız. Bu şekilde. Ah. Şimdi e, buna azıcık su ekleyeceğiz. Evet, evet. O kadar bile değil Defneciğim, o kadar bile değil. Şimdi bunu ben şekilde karıştırıyorum. <laughs> Şunları biraz şöyle çekeceğim. Çünkü görmenize engel oluyor sanırım. Azıcık daha şöyle. Evet, dediğim gibi bayağı yoğunmuş. Bence bu kadar artık sıvılaştırmak yeterli olur diye düşünüyorum. Reçel gibi gözüküyor şu an. Bana reçel gibi gözüktü. Tabi biraz pembeleşti sanki. Kameradan öyle gözüküyor. <laughs> İsterseniz bir gün e, şu aralar yorumları e, YouTube kapattı sanırım. E, o yüzden e, şu an yorumlara yazamıyorsunuz. Ama yorumlar açıldığında e, yenilebilir slime de yapmayı düşünüyorum. Da biraz alta yapışacak. <laughs> Bir saniye. Ee, şimdi şunu biraz şöyle sildik.
Ee, ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şu an tam kıvamını buldu. Evet. O zaman arkadaşlar biraz şu an ortalık dağıldı. Ben bir ortalığı toplayıp daha net görüntü için bir süreliğine durak, duraklatacağım. Evet arkadaşlar, şu an istediğim kıvamı ve görüntüyü elde ettim. Ve şu an boraksı koyacağım. Şöyle az bir miktar. Şöyle bunu şimdi bence buna mı koysak? Boşuna kirleteceğiz gibi olacak ama neyse. Bu kadar yeter mi bilmiyorum. Birazcık daha fazla koymak istiyorum çünkü e, bu daha çok boraks, hani bu boraksın biraz tarihi hani geçmiş olabilir çünkü ben altı yaşındayken falan almıştım. altı değil ya. Atma kızım ya. sekiz. Şöyle birazcık. Evet. Şu an oh, katılaştı. Çok e, bu aralar slime'larım hep yapışık yapışık oluyordu. Umarım bu seferki olmayacak. İzin vermiyorum. Asla. Asla öyle bir şey olmayacak. Şu an ya, ama ben bunu katılaştırayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an slime'ım oldu. Ve bence bayağı gayet de beğendim. Biraz katı mı oldu? Sıcak su banyosu yaptırsak mı diye düşünüyorum. Ama bence yok, katı olmamış. Asla. Hiç katı değil. Güzel, beğendim kıvamını. Bunu biraz suyla yumuşatabilirsiniz. Şimdi tezgahta oynayalım. Dediğim gibi yeşilini gördüm, sarısını gördüm, pembesini gördüm. Kırmızısını hiç görmemiştim. Bir kere Damla'da görmüştüm. Geldiklerine yapmıştık çünkü. Biraz katı oldu. Buna ben sıcak su banyosu yaptıracağım. Hatta biraz su ekleyelim kasesine ve onu yumuşaklaştıralım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Slime videom. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.